Evet arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Avustralya Toowoomba e, Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında sabah grubu yarışlar bunlar tabii oluyor. Evet, geçen hafta e, Avustralya'yı tutturmuştuk arkadaşlar. Çok az vermişti. Ama yine de tutturmuştuk işte. E, A, hep e, A G F bir ikiler gelmişti. Evet, şimdi bugün böyle hafif böyle biraz daha fa- fazla böyle bir yine ama e, favori ağırlıklı gelebilir arkadaşlar. Yedili Plase'nin ilk ayağı birinci koşuyla başlayalım hemen on yirmi beşte sabahleyin. Aslında gayet güzel saat dilimi bu. Yani insanların artık kendine geldiği sabahleyin e, ve yarışlarla ilgilenebileceği bir zaman dilimi birinci koşuyla e, yedili plase için. E, arkadaşlar burada handikap üç yukarı İngiliz bin iki yüz on çim başlığımız var. E, üç tane safkan, dokuz numaralı Count the Coin Sky Bohembur'la, üç numaralı Better Ethics Angela Jones'la ve beş numaralı Keep On Loving Georgina Cartwright'la arkadaşlar. Burası dokuz üç beş olarak e, yedili plase oynayacak olan arkadaşlara ama dokuzu tek de atabilirler. E, dokuzun durumu çok iyi. Tamamıyla yurt dışındaki otoritelerin görüşlerini e, aktarıyoruz. Yani burada herhangi bir ekstra e, kendimize ait bir bilgiyi koymuyoruz buraya arkadaşlar. Çünkü yok. E, neyse yurt dışındaki e, bu e, otoritelerin e, tavsiyeleri, onlara uyuyoruz. E, ona göre de tabii ki sürprizle ilgili olan kısımlar da var. E, yani sürpriz yapabilecek diyen e, otoriteler var. Onları da buraya koyuyoruz yani arkadaşlar. Onlardan daha iyi bilmiyoruz yani şu an bu tamamı biraz uzakız. Evet, e, ikinci koşuyla altılı ganyan başlıyor. on birde on biri sıfır bir geçe falan böyle enteresan. Handikap üç ve yukarı İngiliz'e bin iki yüz on metre yine başlık. Evet, e, burada üç tane safkanla geçmeye çalışacağız. dört numaralı Shotgun Sony, Zach Illoyd'la e, birinci at, bir numaralı Pivotal Motion, Minotte Kennedy ile ikinci at ve beş numaralı Bye Bye Music diyoruz. E, Faktör yavrusu e, Amerikan Kırma Montana Sava ile. Arkadaşlar burasını dört, bir ve beş olarak e, gösteriliyor. Ha, tabii ki burada yani ben hani şöyle söyleyeyim size, e, varsa A G F oranlarında bir boşluk mutlaka sizin de e, kapatmanız lazım. The Carpenter'dır sekiz numara ve dokuz numaranın da e, durumlarını merak ediyorum açıkçası söylemek gerekirse. E, evet, e, sabahleyin bakacağız dört bir beş. E, biz de ekip olarak belki oynayabiliriz arkadaşlar bunu sabahleyin bakıp. dört bir beş diyoruz buraya birinci ayağa. İkinci ayak, üçüncü koşu on bir kırkta handikap üç ve yukarı İngilizler bin metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada on bir tane safkan var ve biz bir tane safkana güveniyoruz burada. Ee, yani şöyle söyleyeyim, Angela Jones'un e, bindiği yedi numaralı Brezin Dinamo arkadaşlar burada e, bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyoruz. E, baktığımız zaman diğerlerinin yanında daha böyle baskın kalıyor. Yorumlarda da A G F oranında herhalde kırkın üzerine çıkar diye düşünüyoruz bu. Brezin Dinamo günün bankosu arkadaşlar. Evet, dördüncü koşu on iki on beşte Altılı Ganyan üçüncü ayağı handikap üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre çim piste çıkacaklar. Baktığımız zaman on tane safkan var ve on tane safkanın dördünü yazacağız. İlk atımız beş numaralı Ultimate Power Chelsea Jokic'le. iki numaralı Unique Journey Ken Yoshida. Evet, altı numaralı Kiro Sky Boenbur'la ve yedi numaralı Waikato Ricky Jamison'la arkadaşlar. Burası için yeterli gözüküyor. Burayı beş, iki, altı ve yedi şeklinde tam dört tane safkanla geçmiş olacağız. Evet. Beşinci koşudayız bu sefer Maiden Handicap koşusu. Günün en zor koşusu burası. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. on altı tane safkan var. on altı tane safkan içerisinde tam beş tane safkana yer verdik. Bir de günün son koşusu biraz e, karışık. Şimdi burada beşinci koşuda ilk atımız bizim bir numaralı Hail to Chief arkadaşlar. Michael e, Hellier'le. Burada zaten ek, e, A G F'si bir çıkacaktır. Bunun muhtemelen A G F oranı e, en yüksek bu çıkacaktır. beş numaralı Max Source Bradley Apo ile ikinci atımız. on numaralı String Diva Montana Savva ile. Üçüncü atımız iki numaralı California Venture Georgina Cartwright'la arkadaşlar. Ve son olarak da on beş numaralı Just Like Ruler. Burada herhangi bir jockey yok. Eğer e, burası koşmazsa, yani rezerv konumundaysa eğer, o zaman e, arkadaşlar burada Aratula denen Adın Thompson'ın bindiği bir safkanı ilave edebilirsiniz on üç numarayı da buraya. Eğer koşmazsa tabii. Evet, e, burayı bir, beş, on, iki, on beş geçtik. Koşmazsa on beş, on üç dedik. bir, beş, on, iki, on beş, on üç olarak aklınıza kalabilir. Altıncı koşudayız şimdi. Tabela ayağındayız. dokuz tane koşu, dokuz tane safkan var burada. Günün en net ayağı burası aslında. Maiden bir koşu bu. Burada Maiden'dan çıkacak üç tane safkan tam olarak gözümüze çarptı. Atların e, fiyatlarına da baktığımız zaman e, zaten e, anlayabilirsiniz Maiden'dan çıkması gereken atı. altı numaralı Lady Faye ilk atımız burada. Georgina Cartwright. Cartwright'lar, evet. E, burada ilk atımız altı numaralı Lady Faye. üç numaralı Twilight Boom Michael Hellier'le.
Ve sekiz numaralı Rippin' Ready Zach Elliot'la burası için e, yeterli oluyor arkadaşlar. Yani altı, üç ve sekiz şeklinde burada otomatikman e, bu üç tane safkandan bir tanesi olacağını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Diğer atların gelmesi biraz sürpriz olur tabii ki. Evet, son a, yarıştayız şu anda. Maiden Handicap koşusu e, on üç elli dokuz artık ikiye geldi. Tabii ki diğer e, Türkiye'deki koşular da başlayacak. E, üç ve yukarı İngilizler bu Maiden koşusunda bin sekiz yüz yetmiş beş metreye çıkacaklar. E, çim pistte. Tam beş tane safkan yer verdik. Bu on koşu, on safkan içerisinde beş tane ata verdik. Arkadaşlar handikap puanları yok, bakın görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar şimdi burada altı numaralı Blue Corner ilk atımız bizim Minotte Kennedy ile. İkinci atımız dokuz numaralı Why Not Me. Arkadaşlar bakın bu mesela bu safkan dokuz numaralı safkan e, sürpriz olarak gösteriliyor. Biz ikinci at olarak yazdık bunu. Bu grubu geçiye söyleniyor bilmiyorum. Yani bu insanların bildiği bir şey var herhalde. Yani e, Avustralya'ya yetişemiyoruz. E, nedenli içine. Giremiyoruz yani. Hani üstüne Ahmet Çelik veya Gökhan Kocakaya binseydi. Bu arada Gökhan Kocakaya nerede arkadaşlar? Evet. E, dokuz numarayı ikinci at dedik ama met ettiğini, yani otoritelerin bu atı met ettiğini, yani delikanlıydı otoriteler geçen hafta ilettik ve kazandı, yani altın tuttu. Hani bu hafta da eğer delikanlılarsa bu dokuz numarayı da e, bize tavsiye ediyorlar. E, dokuz numara ikinci atımız bir numaralı Double Choice, Double Choice Sheridan Tomlinson'la, beş numaralı Gentle Prince Chris Mehan'la ve e, sekiz numaralı Sign Curve Zach Elliot'la. Evet, burayı altı dokuz bu iki tane atın altını çiziyorlar arkadaşlar. Bakın altı ve dokuzun istiyorsanız ikili de alabilirsiniz tabii buraya altı dokuz. bir, beş, sekiz de e, mutlaka yazılması lazım. Yani bunların hata yapması halinde bunlar geri diyorlar. Şimdi tabii bu e, otoritelere biz e, ne kadar güvenebilmeliyiz? Hani geçen hafta kazandığımız için eğer normal biterse gel, yani gelecek demektir. Yani bu altılı yine tutacak demektir ama e, biz de kendi katkımızı vermemiz lazım. Yani A G F oranlarından sizler de bakarsınız son dakika değişiklikleri, e, A G F'lerin yani son dakika, son saat değişiklikleri de önemli. on yirmi beş gayet güzel bir saat bana göre. Ee, bakın burada birinci koşuya bak girdiğimiz zaman ikinci koşuların bütün A G F'lerini e, rahatlıkla önümüze düşecektir. on yirmi beşte birinci koşuyla on birde başlıyor yani sizin anlayacağınız. Ona göre e, bir e, şablonunuzu oluşturursunuz diyoruz arkadaşlar. Evet, e, Avustralya Toowoomba ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. E, burada web sitemize de koymaya çalışacağız e, bir şekilde e, arkadaşlar. Tüm katılımda bulunan arkadaşlara bol şans diyoruz. Hoşça kalın. İyi bir cumartesi günü geçirmeniz dileğiyle.